Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah. Peki arkadaşlar, iştigali dün konuşmuştuk. Bugün iştigalin 5 durumunu konuşacağız. Bunlar üzerinde dün özellikle de birkaç kelam etmiştik. Tabloyu kısaca çizmiştik. Ayrıntısıyla şimdi ibareler üzerinde konuşacağız, duracağız. Katrun Neda'da da bu meseleyi özellikle detaylıca anlatmıştık. Çok bir farkı yok ama özellikle bazı cümlelerin birbirine atfı noktasında bazı durumlara biraz detaylı değineceğiz. Vacibun nasb ve vacibur ref, racihun nasb ve racihul ref, bir de istivaul emreyn demiştik. Bu 5 durumu konuşacağız. 5 durumda vacibun nasbı anlıyoruz. Racihun nasbı, racihul refi de anlıyoruz. İstivaul emreyni de anlıyoruz. Fakat vacibur refte bu da söyleyecek. O vacibur ref ifadesinde iştigal aslında tam anlamıyla şartlarını sağlamıyor ki biz onu iştigal diyoruz diyeceğiz. Yani mesela haraçtu fe iza zeydun yadribuhu amrun. Mesela haraçtu fe iza zeydun yadribuhu amrun dediğimiz bir cümlede iştigal var mıdır? Tam anlamıyla yok. Neden? Zeydun okumak zorundayız çünkü. Zeydun, Zeyden okumamız iştigal olduğunu gösteriyordu. Peki Zeyden okuma şansımız var mı? Hayır. Neden? O artık o zamir o Zeyd'e dönmüş olsa bile o yadribuhu'daki fiilin müfessir bir fiil olduğunu göremiyoruz biz. Eğer müfessirse Zeyd'in oraya takdir etmemizi gerektirecekti bu. Feiza yadribu Zeyden yadribuhu amrun gibi bir ifade olacaktı ki orada artık bir fiilin takdiri mümkün olmadığı için biz buraya iştigal demenin de aslında doğru olmadığını söylüyoruz. İştigal demenin de doğru olmayacağını söylüyoruz. Ama 5 durum, hani vacibur ref, vacibur nasb, racihur ref, racihur nasb ve seva seva, bunlar eşittir dediğimiz şekilde birbirini tamamlasın diye. Vacibur nasb var, racihun nasb da var, racihur ref var, vacibur ref de olsun diye. Bunu da burada saymış olduk diye söyleyeceğiz. Yoksa iştigal tam manasıyla buralarda bu vacibur ref kısmında oturmuyor efendim diyoruz. Peki oku bakalım İbrahim.
Ve alem enne hâzel isme el vâki'a ba'dehu. Fi'lun nasibun, evet.
Ve alem enne hâzil isme vaki'a ba'dehu fi'lun nasibun li damirihi ala hamseti aksamin. Yani hocam bu fiilden sonra hani öncesinden vaki olan isim ise hocam nasbı damirledir. Bu nasb hocam 5 kısım üzerine taksim edilir.
Evet, yani ennel ismel vâki'a ba'dehu fi'lun. O fi'lun nedir İrab'da?
Ve şeyin hocam haberi yani enne isme.
Ha, vakıanın faili değil mi? İtimat etmiş sıfata. O da sıfat mevsufa itimat etmiş. Dolayısıyla sıfat sebebi bir sıfattır. Ennel ismel vakıa. Vaki olan isim. Vaki olan isim mi? Ba'dehu fi'lun. Hayır. O isimden sonra vaki olan fiil demektir. İsimden sonra vaki olan fiil. Zaten Zeyden darabtuhu. Bakın Zeyden'den sonra fiil vaki oldu. Peki nasibun li damiri. Kimi nasb ediyor? Zamiri nasb ediyor. Zeyden darabtuhu'daki hu zamiri mensup zamir değil midir? Muttasıl mensup zamir. Kim nasb etti onu? Darabtuhu nasb etti. Darabtu fiili. Dolayısıyla ala hamsete aksamı nedir İrab'da? Ennenin haberi değil mi? Yani ya da haberinin mutallakı. Haber kainun dersiniz. Enne hadel isme vakiun ala hamsete aksamin diye. Ya bir haber takdir edersiniz ya da bunu bizzat haber yaparsınız. İki görüşte mümkündür. Peki neymiş onlar? Bir, lazımın nasıb.
Hocam daima nasb eden ve lazim raf'i ve daima raf eden
Daima ref olan. Evet.
ve racihu nasbi ala raf'i, yani nasbı rafa tercih eden bir görüş var.
Edilen, evet.
Ve müstevin fihil emrani ve hem nasb hem raf'in müstevi olduğu bir görüşte var. Ve racihu raf'i ala nasbi, raf'in nasba tercih edilmesi de var.
Bu da beşinci madde. Bakın bu beşinci madde sona aldı onu. Birazdan anlatınca ikinci sırada anlatacak. Şimdi burada affen vacibur ref neredeydi? Lazımur ref. Evet, yukarıda ikinci maddede aldı onu. Hakeza zekerahu, devam.
Hakeza zekerehu nahviyyûne ve tebi'ahum el musannifu. Nahviciler de bu şekilde zikretmişlerdir ve musannif da bunlara tabi olmuştur. Ve şerafi beyaniha bi kavlihi ve bunun beyanında şöyle bir yani beyanına başladı. Bi kavlihi şu sözüyle. Ve nasbu li ismi sabiqi
Yukarıya bakalım şimdi. Yukarıya bak.
ve nasbu hatmun intela sabiqu ma yahtassu bil fi'li ke'in ve haythuma. Yani eğer isim Bu ismu sabıkın hocam nasıl vaciptir eğer fiile has olan bir şeyden sonra gelirse.
Ha, bakın tela vaki olmak demektir. Yani es-sabik ne orada? Zeyden darabtu'daki zeyden. O zeyden sabık demek. O zeyden. Meşgulün anh olan. Sabık eğer peşine gelirse, neyin peşine gelirse? Ma yaktassu bil fi'li. İn zeyden gibi bir şey olursa yani. İn zeyden. Bak zeyden ne oldu? Fiile has olan bir şeyin tela peşine geldi. İnin peşine geldi. Onun için tela dedi. Ma yaktasu bil fi'li. Keyin ve haysuma diye vermiş. Peki aşağıdan bakalım.
Ve nasbu li ismi sabiqi hatmun in tela sabiqu bi raf'i vaqa ba'de ma yahtassu bil fi'li ke in ve haythuma. Yani bu ismi sabıkın nasbı vaciptir. Eğer fiile has olan bir isimden bir şeyden sonra gelirse o da in işaretiye ve haythuma, bu da şartiye manası var hocam. Nahu in zeyden lakitehu fekrimuhu. Eğer Zeyd'le karşılaşırsan ona ikram et. Ve haythuma amran telqahu fe eyhinhu. Her nerede Zeyd'le karşılaşırsan, Amr'la karşılaşırsan ona yardımcı ol.
Fe eyinu ona onu tahkir et.
Onu tahkir et.
Onu aşağıla. Değil mi? Onu aşağıla. Adam yerine koyma onu. Gördüğün her yerde onu aşağıla. Adam yerine koyma. Şimdi bakın buralarda neden Amran ya da Zeyden okumak vaciptir? Mantık ne İbrahim? Kim? İn ve haysuma. Fiil has olmasıyla ne alakası var Zeyden ve Amran okumamızın? Çünkü fiil getirmek zorundasın. Fiil zaten hazır var. Sana tefsir etmiş orada. Orada bak tefsir ediyor. Diyor ki fe ekrimhu. Dolayısıyla lakitehu. Lakitehu fiili var orada. İn lakite Zeyden lakitehu fe ekrimhu. Takdir edemezsin de gösterme adına söylüyor. Tamam? Yani seni takdire mecbur bırakan bir edat var zaten. Başka yere kaçma. Mecbursun. Orada bir fiil takdir etmek zorundasın. Ne takdir ediyorsun? Zaten müfessir bir fiil var. Müfessir olanı takdir et. Haysuma da aynısı. Her nerede olursan. Peki istifamen gayral emzeti devam et bakalım. Ve keza intela
Ve keza in tela istifhamen gayre hemzeti. Eğer
oku bakalım Abdülsamet.
Bismillahirrahmanirrahim. Ve in ve keza in tela istifhamen gayrel hemzeti. Aynı şekilde nasb gelir eğer istifhamı takip ederse, yani ondan sonra vaki olursa gayrel hemzeti, ancak bu istifham harflerinden hemze hariç.
Evet.
Ke eyne bekren faraktahu, eyne bekren faraktahu da geldiği gibi ve hel amran haddestehu ve yine bu hel şeyinden sonra geldiği gibi edatından.
Evet. Yani örnekler üzerinden daha rahat anlıyorsunuz bakın. Hel amran dediğimiz zaman arkadaşlar hel amran niye oraya veya eyne bekran farakta niye onlar mensuptur diyoruz? Vaciptir hem de.
Eyne ve hel fiile mi hastır? İsme mi hastır? Öyle bir şey yok.
Başlangıçta.
Ha, sadr-ı kelam isterler değil mi bunlar? Bir. Peki helle ilgili şöyle mi diyoruz? Hel sadece tabi burada eyne bekran farakta ifadesinde zaten sadr-ı kelam isteyeceği için eyne farakte bekran diyoruz. Dolayısıyla bu eyne ve hel elin fiile gelip gelmemesiyle ilgili de bir ihtilaf vardı. Özellikle helle ilgili daha önce konuşmuştuk. Neydi o? Nerede konuşmuştuk? Kitabın başında özellikle de buraya atıfta bulunmuş bir şey söylemişti. Bilmem hatırlayabildiniz mi? Hemen orayı buluyoruz. Hemen orayı buluyoruz. Mureb ve mebniden de sonra harfin özellikleri yok muydu orada?
Hocam her kendisinde fiil bulunan cümlede ismin başına gelmez. Yani ben burada şeyi
Not mu almışız öyle? Hangi kaçın sayfa? Kaç?
ve minel müellefi ve incili Sivâ harfu ki hel ve fî ve lem.
Ve akbar. Evet, şimdi bakın. Sivahuma el harfu kehel ve fi velem. Orada demişiz ki, orada şöyle demişiz. Hel isim ve fiiller arasında müşterektir. Doğru mu? Hel hem isme hem fiile gelir. Peki sonra şimdi iştigalde dedik ki, dikkat ederseniz hel amran diye bir ifade gelirse mutlaka bu fiile has olduğu için takdir edeceksin. Aralarında bir tenakuz var mı? Orada da demiştik. Bir tenakuz yok. Ve la tunafi hada ma seyeti fi babil iştigal. İştigal babında hel geldikten sonra mensup okumak zorundasın diye bir ifade gelecek. O bunun isim ve fiil arasında müşterek olduğuna ters değildir. Neden? Min ihtisasi bil fi'li lienne zalike haysu kâne fi hayyiziha fi'lun. Kâlehu radi. Radi demişti ki, özellikle ulema da söylüyor bunu. Bir cümlede fiil varsa hel ismin başına gelmez. Kat'i suretle gelmez. Mesela hel zeydun kaimun olur mu? Olur. Hel zeydun kaimun. Hel isim cümlesine gelmiş. Ama hel zeydun kâme olmaz. Çünkü burada kâme varsa kardeşim hel kâme zeydun kullan. Hel kâme zeydun kullan. Madem fiil cümlesi kullanacaksın o zaman hel kâme zeydun kullan. İsim cümlesi kullanacaksan heli kullan, problem yok. Hel zeydun kaimun. Bir cümlenin tamamında cümleyi oluşturan ögelerden birisi eğer fiilse, mesela haber fiil cümlesi ise hel ismin başına gelmez. Konumuz bununla ilgili. Yoksa hel hem ismin hem fiilin başına gelir, problem yok. Şimdi burada bakın hel amran veya hel amrun darabtuhu.
Olmaz. Fiil var cümlede. Hel darabtu amran kullan kardeşim o zaman diyor sana. Hel darabtu amran kullan. O zaman hel amran darabtu varsa amran oku. Amrun okuma. Çünkü hel bir cümlenin ögelerinden birisi fiilse amrun diye okuyamazsın. İsmin başına gelmez kardeşim. Burada da darabe fiil. Tamam, o ihtilafa tekrar dönmüş olduk. Onu söylemiş olduk. Ama veseyeti hükmü talil hemzeti. Eğer bu sonra gelen hemze ise ne olacak? Beşeren minna vahiden nettebi'uhu. Orada bakın hemze gelir. Hemze ismin de başına gelir. Fiilin de başına gelir. Hemzede problem yok. Hemze birazdan racihun nasb'ta kullanacağız onu. Konuşacağız onu. Vacibun nasb'ta değil. Devam.
Ve seyeti hükmü tali lil hemze dedik işte hemzeden sonra vaki olanın hükmü gelecek.
Birazdan gelecek. Evet. Ve intela.
Ve intala sabiqu ma bil ibtida yahtassu farraf'an tezemhu ebeda. İşte yani iptida olma yani iptida olanı olandan sonra gelen isim şeye yani iptida olmaya has olandan sonra gelen isim ref olarak şey olur, okunur. Sen buna ebediyen mülazemet göster diyor. Aşağıdan okuyorum. Ve in tela sabiqu ey vaka'a ba'de ma bil ibtida'i yahtasu ke iza el fucaiyeti. İza fucaiye gibi işte müptedalığa has olan şeyler geldiği zaman, ismi sabık geldiği zaman ferraf'a yani sen ref et lil ismi alel ibtidai müpteda olmak üzere ismi ref et.
Evet, şiire dikkat edin arkadaşlar. Ve intele sabiku. Yine Zeyd darabtu Zeyden, Zeyden darabtu'daki Zeyd. Eğer tela yani vaka o Zeyd sabik olandır. Ma yahtassu bil ibtida. Müpteda olmaya yani başta gelmeye has olan bir şeyi takip ediyorsa. Feyza Zeydun mesela. Karaçtu feyza Zeydun. Bak Zeyd kimi takip etti? İza'yı takip etti. İza ne? İptidanın başında gelir. Hep müptedanın ismin başına gelir. O zaman ferrafa iltezimhu. Burada ne var ferrafa iltezimhu'da? Yine iştigal var bakın. Hangi kısımdan? Tercihun nasb'tan değil mi? Çünkü iltezim inşaya cümledir. Evet, güzel. Peki aşağıdan devam edelim bakalım. Manayı verdik zaten.
İltezimhu ebeda dedik. İşte bu ref'e yani ref olmaya iltizam et. Nahvu haractu fe iza zeydun lakituhu. İşte haractu fe iza zeydundaki ref, zeydun ref gelmesi gibi ki lianne iza la yeliha illa mübteda, çünkü iza-i fucaiyeye müptedadan başkası gelmez.
Evet. İzadan sonra asla fiil gelmez. Müpteda gelecek. Müpteda da isim olmak zorundadır. İsmi halis. Evet.
Nahu fe izâ hiye beydâ'u, yine bu ayette de olduğu gibi müpteda gelmesi, yani buna delil getirmiş. Ev haberun yahut haber gelebilir izadan sonra. Nahu izâ lehum mekrun fi ayatina, işte lehum gelmiş izadan sonra, o da haberdir.
Evet, değil mi? Ve izâ hiye beydâ da belli zaten, hiye müpteda. Diğerinde ve izâ azaknen nâse rahmeten min ba'd darrâi messetum izâ lehum mekrun. Bakın onlara böyle bir sıkıntıdan sonra onlara bir rahmetimizi, genişliğimizi versek hemen başlarlar tekrar dalgalarına. Tekrar sıkıntılara başlarlar. İzâ lehum mekrun fi ayetlerimiz hakkında dalavere işleri çevirirler. Onların böyle işleri olur. İzâ lehum haberdir. Başka bir şey gelmez yani. Fiil gelmez. Vela yeliha.
Ve la yeliha fi'lun, işte onu fiil takip etmez. Ve
Evet. Devam et Yılmaz. Veliza kuddira.
Ve liza kuddira muteallikul haberi ba'daha ismen kema tekaddeme. Ve bundan dolayı da ona haberin bir mutallıkı, yani ondan sonra takdir edilir. İsmen kema tekaddeme, önceden geçtiği gibi bir isim olarak.
Evet, önceden de bakın ve ahberu diye geçmişti ya daha önce müpteda kısmında. Ve ahberu bi zarfin ev bi harfi cerrin navine mana kain ev istakar. Orayla ilgili. Hatırlarsan şöyle demiştik. Verrakbu esfele minküm. Oraya ne takdir edecektik? İsim mi fiil mi? Yani mesela Zeydun fiddari. Kainun mu kâne mi? İkisi de olur ihtilafından hareketle demiştik ki Musannif Hazretleri İbn Malik de aynı şeyi söyleyerek demişti ki hayır, mutlaka isim takdir edilir. Sebebi nedir diye sorduklarında ne demişlerdi? Bak izadan sonra normalde ne takdir ediyoruz? Mübteda yani isim. Dolayısıyla isim takdir etmek zorundayız. İzayı ve neyi vermişti? Li vücubi takdiri ittifakan ba'de emma ve iz. İzil mufacee, iza el mufacee demiştik. Dolayısıyla Musannif Hazretleri de isim takdir edilmesi gerektiğini söylemişti. Sebep ne göstermişti? İza var çünkü demişti. İzadan sonra isim takdir ediliyor. Dolayısıyla bu bize neyi gösteriyor? İzadan sonra ittifak vardır kardeşim. Fiil takdir edilmez. Evet, devam.
Ve zikruhu lihadel kısmı ifadetun li tamamil kısmeti. Musannifin bu kısmı zikretmesi, bu yani bu anlattığı bu babı ne yapmak içindir?
Yani hangi kısmı?
Bu rafın vacip olma kısmı.
Lazım vücubur raf. Evet, vücubur rafı zikretmesi.
Bu kısmı tamamlamak için, tamamlamasını ifade etmek içindir.
Evet, beşinci kısım olsun diye. Evet.
Ve imkanı.
Ve in kâne leyse minel bâbi li'ademi sıdkı dabitatil bâbi aleyhi lima tekaddeme fihi. Yani bu ve in şartiye geliyor, afet, vasfiye geliyor sanırım.
Güzel.
Yani ne kadar bu bab, hani bu anlattıkları bu babı doğrulayıcı olarak gelmese bile bunu zikretti.
Ha, beşinci kısım iştigalin kurallarını sağlamasa bile.
Evet, doğru.
Beşinci kısımda iştigalin kuralları sağlanmıyor. Çünkü nasb edecek bir takdire ihtiyaç vardı. Bakın ve imkâne leyse bu her ne kadar değilse bile. Minel babi bu babtan değilse bile. Neden? Yani beşinci kısım iştigal babından değilse bile. Neden? Li ademi sıdkı dabitatil babi aleyhi. Çünkü bu babın kurallarının bu beşinci kısım olan vacibur refi sağlamamasından dolayı. Neden sağlamıyor? Lima tekaddeme biz geçen derste dedik ki evet onun hakkında bu babın tarifi hakkında fihi min kavlina şu sözümüz geçmişti. Levla zalike damiru evet.
Amele fil ismi sabiki. Eğer zamir olmasaydı bu ondan sabık olan isimde ne olurdu? Amel ederdi.
Peki o zaman ben hemen size söyleyeyim. Haraçtu feyza zeydun yadribuhu amrun. Yadribuhu'daki hu'yu çıkarın bakalım. Haraçtu feyza zeydun yadribu amrun. Zeyden oldu mu? Amel edebildi mi? Edemedi. Bakın iştigalin şartı neydi? Zamiri atarsanız mesela Zeyden darabtuhu. Atın hu zamirini yine Zeyden kalır. Bizzat mef'ul olur. Doğru mu? Ama feyza zeydun yadribu amrunda hu zamirini atın bakalım. Zeyd mensup olmuyor. Amel edemiyor. Neden? İzadan dolayı işte bak biz bunun iştigalin şartlarından, kurallarından birisi zamiri atarsanız o sabık olan isim mensup olmalıydı. Mef'ul olduğundan dolayı demiştik. Olmuyor. Demek ki bu şartları sağlamıyor. Oldu mu? Evet. Devam.
Ve la yesihhu hâzâ huna lima tekaddeme min enne izâ la yeliha fi'lun. Yani bu ve la yesihhu hâzâ dediğimizde burada fiilin bu isim üzerinde amel etmesi doğru değildir, caiz değildir.
Evet, olmuyor. Mümkün olmuyor.
Huna lima tekaddeme iştigal olmaz. Önceden geçtiği gibi. Min enne izâ la yeliha fi'lun. Buradaki izâ da bu fiili takip etmeyecek.
Fiil onu takip etmez.
Evet, fiil onu takip etmez.
Fiil onundan sonra gelmez. Neden? Bu fucaiyedir çünkü. Peki. Keza izil fi'lu tela ma lem yerid ma kablu mamulen lima ba'du vucid. Evet, burada şimdi ne diyor? Onu anlatacak bize. Okudun mu Ahmet Yasin? Oku bakalım.
Keza izel fi'lu tela ma lem yerid ma qablu ma'mulen lima ba'du vucid. Hocam sonradan bulunan şeyin kendisinden önce bulunan şeyde amel etmediği durumda da hocam aynı şekilde yani raf vacip oluyor.
Güzel ama şiire tam böyle otursun zihnimize. Keza yine aynı şekilde ref vaciptir. Doğru mu?
Evet.
İzel fi'lu eğer fiil ise tela malem yerit gelirse malem yerit ma kablu mamulen lima ba'du vucid, oraya mana ver.
Evet, hocam, yani araya bir şey giriyor hocam.
Tamam.
Ondan yani mesela ma'dan sonra bir şey geliyor hocam. Onun kendisinden öncekinde amel etmesini engelliyor.
Ma'nın öncesinde amel etmesi malem yerit gelmiyor.
Gelmiyor.
Böyle bir şey varit olmuyor. Yani örneğe bakın şimdi, dikkat edin. Tekrar döneriz ibareye. Nerede o? Halidun ma sahiptuhu. Şimdi ma'nın ma badi sahiptuhu ma'nın ma kablinde amel edebiliyor mu? Edemiyor. Dolayısıyla fiil öyle bir yere geldi ki, fiil öyle bir şeye geldi ki neye geldi? Kendisinden sonra öyle bir edattan sonra geldi ki o edatın ma badi ma kablinde amel etmiyor. Nasıl bir edat bu? Ma gibi mesela.
Lemmanın ismi olma konusunda konuşmuştuk hocam burada.
Neyle ilgili?
Lemmanın ismi olması.
Ha, lemmanın isim mi harf mi olması konusunda konuşmuştuk. Orada da demiştik bunu. Doğru. Ma dellehum niye amil olamıyor? Dellehum ma'nın ma badi ma kablinde amel edemediği için. Güzel. Devam.
Keza yecibur rafu izel fi'lu tela ey ve ga ba'de ma lehu sadru kelami. Hocam sadr kelam isteyen bir şeyden sonra yani fiil kendisinden sonra sadr kelam isteyen bir şeyden sonra olursa aynı şekilde ref gerekiyor hocam.
Evet.
Bu da ne gibi oluyor hocam?
Sadr kelam isteyen bu şey de lem yerit ma kablu.
Lem yerid ma gablu ey gablehu ma'mulen lima ba'du vücid. Yani bu öyle bir şey ki hocam kendisinden sonraki bulunan şey yani amel etmesi kendisinden öncesinde bulunmadı.
Ha, yani lem yerit ma kablu kablehu mamulen. Kendisinden önce bulunan burada nedir örneğe göre? Zeydun hel ra'eytuhu'da ya da Halidun ma sahiptuhu'daki Halidun. Doğru mu? Ma'dan önce bulunmuş bir isim midir? Mamul müdür? Normalde mamuldür. Ama lem yerit mamulen, mamul olarak gelemiyor. Niye? Lima ba'du vucid. Ma ba'dinde bulunan o şeyden şeye mamul olarak gelmiyor. Ma ba'di nedir ma'nın? Sahiptuhu.
Sahih.
Sahiptuhu Halid'i kendisine ne alamıyor? Mamul olarak alması varit olmayan bir durumdur. Evet. Devam.
İstifhami ve men nafiye ve edevati şartı. Bu da hocam yani istifham gibi, men nafiye gibi ya da diğer şart edatları gibi. Nahvu Zeydun hel ra'ayt, yani Zeydun hel ra'aytehu ve Halidun ma sahibtuhu ve Abdullahi in ekramtehu ekrameke. Yani bu örneklerde olduğu gibi hocam, yani hel mesela buradaki edatlardan sonrakiler kendisinden önceki isimde amel edemiyorlar hocam.
Evet. Amel edemiyorlar. Üç örneğe de bakın. Ra'eytehu hel sadri kelam istediği için Zeyd'i kendisine mamul alması mümkün değildir. O zaman ra'eyte'yi başına gidip takdir edemezsin. Bu cümle müfessire bir cümle olamaz. Ne yapacaksın? Zeydun mübteda, hel ra'eytehu ise haberi olacak. Bunun inşai bir cümle bile olmuş olsa buna imkan burada vardır diyoruz efendim. Peki. Yani demek ki biz burada vacibun nasbı gördük ve vacibun refi de gördük. İkisini gördük. Vacibun refi ikinci sırada anlattı. Halbuki bu vacibun ref bizim iştigal kurallarımızı tam anlamıyla sağlamıyor. Evet, bakıyorsunuz görüntüde var. İsim önce gelmiş. En yetekademe ismun ve yeteakhara anhu amilun fi'lun yani. Ve amilun fi damirihi. Zeydun darabtuhu görüntüde var. Ama buraya baktığın zaman ne olmuş oluyor? Feiza zeydun darabehu amrun. Görüntü var ama diyorsun ki kardeşim burada zamiri attığın zaman bu fiil o makablindeki isimde amel edebiliyor mu? Edemiyor. O zaman demek ki şartları sağlamamış diyoruz. Peki. Şimdi nasbın tercih edildiği yerlere geldik. Doğru mu? Nasbın tercih edildiği yerlerde arkadaşlar özellikle 3 tane örnek verecek bize. Bu 3 örnek üzerinden konuşacağız. 3 örnekle birlikte yani artık biz burada her ne kadar müpteda yapma durumumuz olsa bile Zeyden ıdribhu'da olduğu gibi, Zeyden ıdribhu'da olduğu gibi ya da işte et-tenasubu evla minet tehalufi fil atifi. Değil mi? Böyle bir kaide kuralımız vardı. Et-tenasubu evla minet tehalufi fil atifi. Mesela darabtu Zeyden ve amran ekramtuhu. Amran olursa bu kural sağlanıyor. Peki evleviyetten ne anlıyoruz? Amrun da olur anlıyoruz. Amrun da olur. Darabtu Zeyden ve amrun ekramtuhu da olur. Çünkü bir atıf cümlesinde fiil cümlesini isim cümlesine atfedebilir misin? Caizdir. Ama evla değildir. Yani Zeydun kaimun ve ka'de amrun demek çok doğru değildir.
Yani caiz olsa bile evla olan değildir. Akışı bozar. Konuşmanın gidişatına bir anlamda böyle pürüz katar. Bu anlamda bunlardan bahsedecek. Onun için tercihur nasb dedik buna. Vacip demedik. İki türlüsü de caiz olduğu için. Mesela Zeydun idribhu olur. İdribhu da haber olur. Her ne kadar inşa olsa bile, her ne kadar kimisinin itirazı olsa bile diyeceğiz ve bunu göreceğiz inşallah. Bir sonraki dersimizde girelim. Yarım kalmış olmasın. Nasbın tercih edildiği yerleri inşallah bir sonraki dersimizde diğerlerle birlikte okur bitiririz. Peki. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Estağfirullah ve etubu ileyh.